Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 17 Mayıs 2021 Pazartesi. Uzağınızdaki savaşlar sizin savaşınız değil mi? Kanada'da görece barış içinde yaşadığımızı düşünüyoruz. Göçmenlerin, sığınmacıların yaşam mücadelesini bunun dışında tutuyorum şimdilik. O savaş başka bir savaş, ekmek savaşı. Silahlı, bombalı, insanlı insansız savaş uçaklarıyla cehennemi andıran savaşlardan bahsediyorum şimdi. İçinde bulunduğumuz döneme, yani 2. Dünya Savaşı'ndan içinde bulunduğumuz şu zaman dilimine kadar geçen 75 yıllık sürece uzun barış dönemi deniyor. Ancak yerküreye şöyle tepeden bir baktığımızda her kıtadan fışkıran savaş alevlerini görebiliyoruz. O alevler yalnızca fışkırdıkları bölgeyi mi yakıyor dersiniz? IŞİD'e bakın. IŞİD'in yarattığı cehennem dünyanın her köşesini etkilemedi mi? Avrupa, Avustralya ve hatta Kanada nasibini almadı mı IŞİD teröründen, IŞİD saldırılarından? IŞİD'e katılanların ailelerine verdikleri zarar da cabası. Ve şimdi Filistin'e bakın. Evet, bir daha bakın. Orada yaşananlar sizlerden bu kadar uzak mı gerçekten? İlla ki bir politik kanatta olmanız, kavramların antisi ya da prosu olmanız gerekmiyor ki. Haksızca ve hukuksuzca insanların hayatına kasteden her savaşı bilmek, orada yaşananları hissetmek, anlamak ve tepki vermek insan olmanın şartı değil mi? Haysiyetli, erdemli, dirayetli ve onurlu insanlık değil mi kendimize yakıştırdığımız? Dünyanın başka bir yerindeki bir savaşı dert edinmek, ona karşı durmak, zarar görenlerin yaralarını saracak ve o savaşı sona erdirme çabalarına güç verecek bir ses, bir el, bir yürek olmak değil mi insanlık? Tıpkı bugün Filistin'de yaşananlar gibi. Gazze'de atılan mermiler, bombalar belki buraya, üstümüze, yanımıza düşmüyor ama elbette etkiliyor bizleri. Daha da çok etkileyecek. Bu yüzden sizi Filistin'e götüreceğim. Hem de yanımda. 21 yıllık bir karşılaştırma yapacağım ve sizlerin düşüncelerini merak ediyorum.
Batı Şeria'nın El Halil kentinde ise gece boyunca silahlar susmadı.
İkinci İntifada da 2000 yılının Eylül ayında başlayan ve 2005'e kadar devam eden 2.
Bölgede günlerce değişen bir şey olmadı.
Ve burada tansiyon o kadar yükselmişti ki herkes bugün Filistin-İsrail topraklarında ateşlerin sanki patlayacağını düşünüyordu.
Filistin ayaklanmasında bölgede çalışan bir muhabirdim. Türkiye'de Kanal D Haber Merkezi'nde çalışıyordum.
Oysa İsrail askerinin yaptığı barikatlarla bugün bütün tansiyon, bütün stres küçük küçük merkezlerde bir şekilde kıstırılmaya çalışılıyor.
2000 yılında Filistin sokaklarında mermiler, molotoflar altında haber yaptığım günlerden bugüne bir şey değişmedi şiddet adına.
Burası çölün ortası, burası arazinin ortası ama kentlerin içerisi kaynıyor.
Ama şiddetin şekli değişti. Bombalar daha teknolojik artık. F-16'lar binaları saniyede yerle bir ediyor, füzeler uçuşuyor sivillerin tepesinde.
Kentlerin içerisindeki kaynamaları bütün topraklara yaymamak için şu anda yapılabilen tek şey, şiddeti bir parça da olsa kıstırabilmek için yapılabilen tek şey bu şekilde kurulan barikatlar.
Ama işin özü aynı. İnsanlar acımasızca öldürülüyor. Filistinlilerin çığlıkları aynı. İşin ilginç yanı barış isteyen İsraillilerin de sesi aynı.
Barikatlarla İsrail askeriyle Filistinlileri, yeri geldiğinde de İsrail yerleşimcileri Filistinlilerden uzak tutmak.
Aslında bir değişiklik daha var. Savaşı takip eden, aktaran gazetecilerin kullandığı teknoloji.
Çünkü birbirlerine yaklaştıkları her yerde, her yerde şiddet patlıyor.
21 yıl öncesi analog günler. Elimizde kasetler tıpkı eski müzik kasetleri gibi. Dijital değildi hiçbir şey. O yüzden mesela benim elimde o kadar az görüntü var ki savaş muhabirliği günlerimden. Kanal D arşivinden kısa bir haberimi izleteceğim size.
İşte İsrail askeriyle Filistinlerin karşı karşıya geldikleri yerlerden biri, yani çatışmanın patladığı yerlerden biri Ramallah'tayız.
Kameraman Bülent Yılmaz ile Batı Şeria'da 2. İntifada'nın o ateşli başlangıç günleri.
Yine Ramallah, yine şiddet.
Merak ediyorum ne düşüneceksiniz 21 yıl öncesinden bugüne.
Karşı taraftaki Filistinli grup dünkünden çok daha kalabalık. Birlikte hareket ediyorlar.
Batı Şeria'nın El Halil kentinde ise gece boyunca silahlar susmadı. Bölgede gündüz de değişen bir şey olmadı.
Dün gece tansiyon o kadar yükselmişti ki herkes bugün Filistin ve İsrail topraklarında ateşlerin sanki patlayacağını düşünüyordu. Oysa İsrail askerinin yaptığı barikatlarla bugün bütün tansiyon, bütün stres küçük küçük merkezlerde bir şekilde kıstırılmaya çalışılıyor. Burası çölün ortası. Burası arazinin ortası ama kentlerin içerisi kaynıyor. Kentlerin içerisindeki kaynamaları bütün topraklara yaymamak için şu anda yapılabilen tek şey, şiddeti bir parça da olsa kıstırabilmek için yapılabilen tek şey bu şekilde kurulan barikatlar ve barikatlarla İsrail askeriyle Filistinlileri, yeri geldiğinde de İsrail yerleşimcileri Filistinlilerden uzak tutmak. Çünkü birbirlerine yaklaştıkları her yerde, her yerde şiddet patlıyor. İşte İsrail askeriyle Filistinlerin karşı karşıya geldikleri yerlerden biri, yani çatışmanın patladığı yerlerden biri Ramallah'tayız. Yine Ramallah, yine şiddet. Karşı taraftaki Filistinli grup dünkünden çok daha kalabalık. Birlikte hareket ediyorlar. Yavaş yavaş ilerliyorlar. Çok daha büyük taşlarla, çok daha kuvvetli, çok daha büyük sloganlarla ilerliyorlar bugün. Dün de 3 İsrail arabası vardı, İsrail askeri aracı vardı. Bugün de 3 tanesi var. Şiddeti durdurmak için aslında Ramallah'ın dış kapıları da sınır noktaları da kapatılmıştı. Dışarıdan kimse giremiyordu Ramallah'a ama bazı Jericho'daki gibi bazı şehirlerin, kentlerin aksine burada biraz daha gevşek tuttular bunu. Belki de içerideki bu şiddeti arttıran da sınırların bir parça daha gevşek bırakılması oldu. Belki de İsrail askerinin bilinçli bir yaklaşımı, bilemiyoruz.
Gazze'nin güneyindeki Refah kentinde çıkan çatışmada 12 yaşındaki bir çocuk İsrail askerlerinin ateşiyle başından yaralandı. Bu arada Başbakan Ecevit de bugün Barak ve Arafat'a mesaj göndererek iki lidere çatışmaları önlemek amacıyla zaman geçirmeden bir araya gelmelerini önerdi.
O savaşın normalleşip ekranda vakit geçirme aracı haline geldiği Hollywood savaş filmlerinden sonra ne kadar hafif kalıyor değil mi? O molotofların, kasksız başımızın üstünden uçan mermilerin ardında kocaman bomba dumanları olmayınca sanki daha mı az şiddetli savaş sanırsınız? Ha? Elindeki taşlarla direnen o Filistin sokaklarının ardında annelerin, çocukların çığlıkları benim hala kulağımda. Ve o acılar bunca yılda katlanarak büyüdü. Şu izlediğiniz görüntünün ardından dönemin Kanal D ana haber sunucusu Defne Samyeli ile bir yayın yapmıştım. Süreci ölümle diplomasinin dansı olarak ifade ettiğim bir yayındı. Anlattıklarım tam 21 yıl sonra korkarım ki hala geçerliliğini koruyor. Yalnızca bazı aktörler değişik. İkinci İntifada 2000 Temmuz'unda Camp David'deki barış görüşmeleri çözümsüz ve sonuçsuz kalıp bittiğinde başlamıştı. Filistin'in lideri Yasser Arafat, İsrail'in başbakanı Ehud Barak'tı. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı da Bill Clinton. Evet, hiç unutmuyorum. Özel bir görüntü seçtim size göstermek için. Clinton'la birlikte Arafat ve Barak'ın Camp David yürüyüşleri. Bir kapıdan önce kim geçecek diye Arafat ve Barak'ın gülüşerek birbirlerini öne ittirmeleri. Dönemin hafızalara kazınan görüntüsüydü bu. Clinton adeta o zaman ben giriyorum, siz anlaştığınızda gelirsiniz artık arkamdan deyip girmişti kapıdan. Oysa o ikisi, Arafat ve Barak, hiç anlaşamadılar. Kapı önündeki nezaket sahtekar bir gülüşmede kaldı. Bir ay sonra işte ikinci intifada başladı. İkinci Filistin direnişi. Bu arada bu görüntüyü Clinton'ın halka açık arşivinden aldım ve sizinle paylaşıyorum. Uluslararası Haber Ajansı AP'nin görüntüsü çok daha iyiydi o dönem. Ancak telif hakkı sorunu olacağı için kullanamadım. Ancak o AP ki Gazze'deki haber merkezi 2 gün önce İsrail bombalarıyla yerle bir edildi. Gerekçe olarak da içinde El Cezire televizyonunun da bulunduğu binanın altında Hamas militanlarının saklandığı, bu binadaki sivilleri canlı kalkan olarak kullandığını iddia etti İsrail. AP Haber Ajansı şimdi bağımsız bir soruşturma yapılmasını istiyor, basın kuruluşlarının da kurbanı olduğu bu saldırı için. Peki ta 21 yıl önce anlattığım bu diplomasi ile ölümün dansı ne demek? Bugün için ne anlatıyor bize? Bir dinleyelim mi? Bu görüntülerden öbürüne geçmeden önce bir daha sizinle aslında izlemek istiyorum. Hatta sesini duyabilirsiniz diye. Benim için de, yani bütün dünya için de çok etkileyici görüntüydü. Çünkü bu kapılar, bakın buradaki sahte gülüşlerin ardından kapanmış ve ikinci intifadaya, o zamanın 2000'in önemli büyük direnişine yol açmıştı. Şiddetin gene patladığı zamana. Evet. Şimdi hemen
Şimdi Kudüs'e bölgedeki gelişmeleri çatışmaların içinden bildiren Kanal D canlı yayın ekibinden İrep Güner'e dönüyoruz. İrep, Barak'ın süre uzatımıyla barış için bir şans daha doğdu. Ama bölgeye kısa zamanda barış gelmesi ihtimali var mı? Senin izlenimlerin neler? Aktarır mısın?
Bu topraklarda dengeler öylesine karışık ki eğer yalnızca bir şey görür ve onu doğru kabul ederseniz en büyük yanlışa ulaşırsınız. Mesela dün gece şiddetin en fazla tırmandığı saatlerde Beytülrahim yolundaydık. Karşı taraftan arabalar geliyordu. Camları paramparça olmuş arabalar. İsraillilerin arabalarıydı bunlar. Çoluk çocuk içlerinde hepsi perişan halde. Arkamızı döndük. Bu sefer Kudüs'ü çevreleyen İsrail yerleşimlerinin önünden geçen Filistinlilerin arabalarını gördük. Onlar da paramparça. Böylesine bir şiddet ortamında barışa ulaşabilmek mümkün mü? Dün İsrail Bakan Şimon Peres ateşle su yan yana duramaz diyordu. Doğru, şiddet tıpkı su gibi barış ateşini söndürüveriyor. Ben buna diplomasiyle ölümün dansı diyorum burada yaşananlar için. Bir yanda liderleri görüyorsunuz, birbiri ardına görüşmelerle barış için bir zemin arıyorlar. Ama öbür tarafta gittikçe artan taşların bile yetmediği ölüme beş kala duran şiddet var. Bakın, İsrail radyosu bir yandan, öbür taraftan bu arada yukarıdan geçen helikopterlerin belki sesleri yayına giriyordur. Bu da bu geceyle ilgili şiddetin artmasıyla ilgili bir ipucu aslında. Filistin radyosu 2 gündür cihat çağrıları yapıyor. Ele silah tutan diyor. 12-18 yaşındaki bütün çocuklar gelsinler ve bizimle birlikte taş atsınlar. Lübnan ve Ürdün radyoları da bu çağrının arkasında yer alıyor. Sonra bir bakıyorsunuz İsrailliler İsrailli yerleşimcilere karşı bağırıyorlar. Savaşı durdurun, siz şiddeti yapıyorsunuz, siz işgali durdurun diye. Böylesine bir ortamda en büyük korku tabii ki şiddetin diplomasiyi hiçe sayarak, diplomasiyi ortadan kaldırarak yayılması ve durdurulamaması. Bütün dünya gözünü Barak'a ve Arafat'a çevirdi ama kontrol aslında onlardan çıkmış gibi. Kontrol aslında bu topraklarda yaşamak isteyenlerin içinde insanlıkla milliyetçilik hırsı arasında bir yerlerde.
Orta Doğu barışı uzun bir süre daha bekleyecek gibi gözüküyor senin izlenimlerinden sonra. Çok teşekkürler İrep.
21 yıl geçmiş aradan. Çok fazla çatışma, çok fazla kan, çok fazla göç girdi araya. Filistin lideri Arafat'ı da kaybetti ama Filistin'de yaşanan dram bitmedi. Son bir haftanın karanlık tablosu: İsrail'den Gazze'ye yönelik 950 hava saldırısı, 181 ölüm, içlerinde 52'si çocuk. Bu arada Hamas'ın ve Filistin İslami Cihat Örgütü'nün attığı 2900 roket var. İkisi çocuk, 10 kişinin hayatına mal oldu. 40 okul ve 4 hastane yandı, yıkıldı, kullanılmayacak hale geldi. 4'ü gökdelen, 18 bina yerle bir edildi. Bu şiddete karşı çıkan İsrailliler de var elbet. Daha önce de varlardı. Bakın aynı dönemde Kudüs'te yapmıştım bu haberi. İsrailli yerleşimcilerin Filistinlilere uyguladığı şiddeti protesto eden İsrailliler haberi.
Çatışmaların ve krizin sona erdirilmesini isteyen bir grup İsrailli ise dün gece Başbakan Barak'ın evinin önünde gösteri yaptı.
Son günlerde tansiyonun yükseldiği her yerde İsrailli yerleşimcilerin etkisi vardı. Filistin köyleri ve kentleri arasında kapatılan yollarda arabalara saldırıyorlar, taşlıyorlar, hatta arabaları yakıyorlardı. Daha bu gece bir İsrailli araba taşlayarak öldürdüler ve hatta bütün yüzünü yaktılar. Şimdi İsrailli yerleşimcilere tepki yine İsraillilerden geliyor. Barış gücü altında toplanıyorlar ve sloganları, en alttaki sloganları şu: İnsanlığı milliyetçi hırslarının önüne geçen herkesi bizimle birlikte olmaya çalışıyoruz diyor İsrailliler, gençler ve kadınlar özellikle.
Ah, bunca yıl geçti, barış ateşini yakamadı bu İsraillerin de çabaları ne yazık ki. İsrail yerleşimlerinin genişletilmesi, silahlanması şiddeti arttırdıkça arttırdı. Batı Şeria'da başlamasına, yapımına şahit olduğum o koca duvar şiddetin utanç duvarı oldu. Şimdi dünya Filistin'de İsrail'in uyguladığı apartheid'i konuşuyor. 27 Nisan'da Human Rights Watch Filistin raporunu yayınladı. Yaşananları apartheid olarak tanımlayan, Filistin halkına yaşatılanları yeniden ayrıntılarıyla ortaya koyan bir rapor. Ancak bu rapora da, Filistin halkına yaşatılanlara da kimi kulaklar sağır, kimi gözler kör. Ve Kanada hükümeti bu sağır körlerden biri. Duyuyormuş gibi yapıyor ancak Birleşmiş Milletler nezdinde dahi Filistin tarafında, yani çiğnenen insan hakları tarafında yer almıyor. Ana akım medyada da durum farklı değil. Savaş görüntüleri izliyorsunuz belki ancak işin özüne gelince ortada top çevriliyor. Human Rights Watch'ın raporu haber bile olmadı. El Cezire'de görüş yazısı yayınlanan Torontolu yazar Andrew Mitrovica'yı okudum. Obama'ların Beyaz Saray yaşamlarıyla bütünleşen köpekleri Bo'nun ölümü bile Kanada medyasında daha geniş yer buldu diye öfkesini dile getirmişti. Katılıyorum. Yine de Filistinlilerin çığlıklarını kulaklarında, yüreklerinde duyanlar ayağa kalkıyor. Kanada'nın tüm eyaletlerinin başkentlerinde Filistin'e destek yürüyüşleri vardı bu hafta sonu. Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun tepkisi ise yine iki taraflı, biraz da tatlı su kabağı kıvamındaydı. Herkesin barış içinde toplanma ve kendini özgürce ifade etme hakkı var Kanada'da. Ancak biz antisemitizmi, İslamofobiyi ya da herhangi bir nefret söylemini tolere etmeyiz ve etmeyeceğiz. Protestolarda ortaya konan alçak tavır ve söylemleri ve şiddeti kınıyoruz dedi Başbakan Trudeau. Despicable tanımını özellikle kullandı. Ben bunu alçak diye sizin için çevirdim ama çok farklı birçok anlamında getiriyor. Bu protestoculara yönelik kullandığı terimdi ve işte sadece böyle bir açıklamayı pazar akşamında yaptı. Ama kınadığı Filistinlilerin başına yağan, çocukları öldüren, hastaneleri yıkan bombalar ve İsrail'in bu halka yaşattığı ayrımcı zulüm değildi. Şimdi yeniden soruyorum.
Uzağınızdaki savaşlar sizin de savaşınız değil mi gerçekten? Kendi ekmek savaşınız da etkilenmeyecek mi bu savaşlardan, yol açtıklarından, sonuçlarından? Yeniden görüşünceye kadar düşünün diyorum. İnsanlığı, yaşam hakkını ve yaşam onurunu.